İsveç sunucusu ne
yirmi kill.
Çoban o saçı vur la.
ya?
De.
Abi
Çaktırmadan. Çam hoş geldin.
pişman oldum ya.
yirmi kill geliyor bu arada. Net.
Full yanında dolaşacağım amına koyayım.
Hadi bakalım.
Önündeki killerin hepsini alacağım.
Try hard oynayacağım.
yirmi kill al abonelik atacağım. Hadi bakalım.
Mustafa abi yirmi ikiyi sen alamazsan saçları pembeye boyayacağız.
He. Kim?
Khontkar chips.
Ben.
Ben boyamam, yok öyle bir şey.
Tamam peki vuramazsan ne olacak Mustafa abi?
Et istiyor abi.
Yok.
Tamamdır iyice. Atacağım. Bu ne lan?
Hadi bakalım başlıyorum.
Berbere gideceğim abi yayında, tamam mı? Ben de yayın açacağım. Berberde tak diye vuracağım sıfıra.
yirmi beş kill al atmayan orospu çocuğu abonelik.
Oğlum berberler çok pahalanmış, evde vur lan.
Allah Allah. Vallahi.
Evde makine yok ki. Var mıdır bilmiyorum.
Ben B'ye gidiyorum.
Jiletle jiletle.
Karşıdakiler kim?
Ben ne jilet oğlum.
Sega, Mügen, Ramze, Trafik.
Hadi bakalım. Oo, on yıllık jetonları var bak bakalım. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. B'deyim arkadaşlar.
Sen de B'ye gidiyorsan o zaman ben A'ya döndüm.
Gel kral.
Allah var.
Mustafa abiyle B.
Long git, long destek gelsene.
Long long dönelim abi.
Long dön gel dön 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 long dön.
Ben arkadan basacağım.
Drop mu var? Tamam.
Ha,
Düzelteceğim.
İkisi de nade.
Short gelmiş.
short geldi short.
Ah bak. Long'dakiler ikisi de low. Nade'e oturdular. Chip solda hemen.
Geçtiler abi sayda.
Şu bir.
Vur abi vur hepsine.
Sakin.
Hadi Mustafa. Kill almayı oyna. Ah lan.
Biri gitti.
Direkt kafamdan vurdu ya.
on dokuz kaldı.
Lan çıkamıyorum. Heh.
Asistim geldi.
Allah kahretsin.
Sakin oyna. Alırsın.
Abi oha.
Oha!
Hile mi lan, nasıl vurdu?
İyi vurdu iyi vurdu.
Oha.
Hile diyelim de yerini bulsun hadi.
Ne abonelik ya.
Oğlum yirmi vuracak diye var ya altıma sıçacağım amına koyayım ya. Neyse dur geride artık.
De gerçek hiç.
Yok abi cici mici değil, daha yeni başladı maç.
Ya yok ya. Alacağız. Oğlum niye hepimiz A gidiyor?
Ben B'deyim.
Niye? Lan long.
Flash, long flash. Nade yakın. yedi neydi?
Dönüyorum.
Abi bunlar nasıl oynuyor amına koyayım la?
Hayvan gibi oynuyorlar valla. Short da var galiba.
Short varmış yani.
Asay da geçti ya.
Bunlar C T'den atlar oynar. Aaaa!
Hadi hadi onu ne koydum olur. Long'a bir yanıcı atsın. Ben atayım Long'a yanıcı.
Çekelim abi silahları. Şimdi oynayacağız.
Çektim. Long'a yanıcı atacağım ben.
Longa çoban atsın. Çoban yakında olmuş.
Tamam.
Ben B'deyim.
Dayı bana karışmayın.
Long'a
Ben şu an iddianın içerisindeyim.
Mustafa kill al.
Mustafa abi hadi yirmi kilo alıyorsun sen hadi.
Mustafa kill almıyor bak.
Alacağım.
Kill almış zaten, on dokuz kilo var.
B olabilir bu.
Long'a flash yok. Geldi flash.
Long mu? Dönüyor.
Evet evet long.
Atacağım flash'ı siktim Mustafa abi.
Mid smoke geldi. Short var galiba. Short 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 dikkat.
Short olabilir.
O long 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 arabadayım, beni yakacaklar, bana destek bana, hepsi burada. Hepsi burada, destekleyin beni.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya amınıza koyayım.
Sakin sakin.
Short dikkat.
Yarrağı yedik.
Long'u yakmamız lazım yoksa tutamayız ya.
Pingimiz C T atlayacak mı bakayım dur.
Yakmıyorlar ki, ben ne yapayım.
Bir tane mal atlar diye düşünüyorum, dur bakalım. Neyse, çıkıyorum short'a.
Abi siz niye geri kaçtınız ki?
Biz yetişemedik abi.
Kaçmadık abi.
Oynayalım ikiye bir. Oynasana hızlı. Var mı flash'ın? Bravo sana.
Aldın onu aldın aldın. Ah be.
Lan öldürdün sandım ya. Tek adam sandım.
Vuramadım ki.
Tek adam sandım.
<clears throat>
Atlak oynayamıyor ya.
Olacak olacak. Daha ilk elin günü almaz. Sıkıntı yok.
Gene long'dan gelecekler.
Bir ortadan yardırıyorum.
Abi bir kişi benimle long'a gelsin.
Geliyorum abim.
İki kişi long, bir short, iki B. Bu kadar basit. De.
Go.
O kadar basit o zaman at.
Let's go.
Kaldı on dokuz Masti.
İlk hediye geliyorum
Mid bakıyor.
Bak gene üç kişi long gidiyoruz.
hacı sen de.
Alo.
Ben yedim midden.
Çoban çık. Çık. Silahın yok zaten. Çık.
Aga short var.
Long.
Mid.
Long,
E beni dinleseydiniz.
Short girdi.
Long öldü bir.
Aldım abi.
Short oynuyor, short yürüyor.
Giriyor mu?
Biliyor mu?
Yürüyor yürüyor short.
Silahını aldın mı çoban? Silahını aldın mı? Change'lesene silahı benimle. Değiş.
At abi.
Mid girmiş, mid girmiş. Öldü mid. Bomba bende, bomba bende.
Fatih abi hoş geldin.
A-site. A W P'si var.
Bu adam ne böyle ya?
A W P'si var. A-site'da.
Bomba sendeymiş.
Abicim bak gözünüzü seveyim. Round başladığında iki long, bir short, iki B.
Çoban seni trollüyor.
C T.
Duya, duyamıyorum, duyamıyorum.
Short.
Duyamadım ki tam.
A W P al.
Var ya alamayacağız sandım.
A W P al. A W P al. Bana ver, bana ver lütfen. De.
Tamam abi ha.
<laughs>
Bana ver abi.
Vur abi yirmi vur yirmi.
Oğlum daha ilk oyunum açılamadım. Niye triggerlanıyorsun?
Teşekkür ederim.
Sakin ol.
Dur daha maçın başındayız.
Daha maçın başındayız. Yeni oyun.
Aa, molotof atıyorum sana, longu yaksana.
Yakacağım.
Şimdi amına kodum ça, iyi izleyin.
Long'u yakmayacağım, yakacağım ben direkt.
Kim, kim nereye gidiyor?
Arkandayım, çatışalım.
İyi, tamam ben short bakıyorum hadi.
Ben B'ye gidiyorum abi.
Yakamadım.
Sen yakama.
Gel, gelebilirler, gelebilirler. Nade attım içeri.
Abi bu Mügen ya yayını izliyor ya da hile.
Mustafa short mu geliyor?
Tamam. Long çıkamadı.
De, e.
Tamam.
Long öldü çıkmak isteyen.
Bu Mügen
Aa, long bir tane var.
nereden biliyordu orada olduğumu?
Long girdi herhalde.
Yok giremedi, giremedi. Henüz giremedi.
B'yi
Tamam.
Double door.
salmasaydım ben bir de bakıyorum B. Short var, short duydum. Short.
Abi long da var herhalde. Bomba long da girebilir.
B oynayacak. B tünel, B tünel.
Bu ne Mügen ya? Siktir git Allah aşkına.
Short A W P.
Çoban, çoban B dikkat.
Tamam. Çoban aldı B'ye.
Bravo, bomba sende, bomba sende.
Bomba B'de düştü. Gelsene B'ye.
C T var bir tane, onu vuracağım bekle.
Beyler bir A W P.
Tamam o da short'tan şimdi geçer. Vurur onu ya. Vurursun.
Korti'nin Smurf ne demek la? Korti'nin yan
Çoban.
Bir kere hiç gösterme kanka.
hesabı mı?
Çoban smoke'unu kullansana içeri.
Nasıl vuruşlar oğlum? Ben noskop attı adam ya.
Ya bu Mügen ya hile ya da şey diyorum ya.
Arkandan gelecek.
Değişik oynuyor
Evet.
İzliyor değil mi?
amına koyayım.
Çoban mid.
Ses kassın.
Oha.
Smoke'un içine sıkıyor.
Aleykümselam.
Mügen, Mügen, Mügen.
Ya yayın izliyor bu göt. Yayın izliyor amına kodumun oğlu.
Mustafa ilk elin günü alma. Sıkıntı yok.
Abi siz benden uzak durun. Siz benimle beraber oynamayın. Ne? Siz beni kendime bırakın, siz oynayın.
Okey. Acayip ping var ya.
Mid'den vuruyor. Helal.
Mügen öldü, Mügen öldü.
Nice.
Helal lan sana.
Aa, short, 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 short basıyor.
Tamam abi oradan geliyorlar ha.
B bende.
Short hazır ol geliyor.
Short olabilir ha.
Var var. Zamanı bekliyorlar kanka. Biraz sonra basacaklar.
Short var abi.
Mustafa kesiyor short'u. Flash'ım var Mustafa.
Ne oluyor amına?
Ve
Biler patlalar da <laughs> korktum.
Mid'e bıraktım ya, mid gelecek.
B olabilir hacı.
Long, long.
Abi long.
Long mu?
Kafasından yedi bir tane.
Gel gel dönelim.
Var.
Ölelim aynen.
Yakmış bu arada.
Abi
Short.
Short girmiş.
iki long bir short.
Silah var mıydı burada ya? Yok ki.
Bir tekledim, A P tekledim.
Amına kodumun oğlu. O kadar short'u bekledim. Long'la kapışır kapışmaz short'tan geldi orospu çocuğu. Bunlar yayın izliyor ha.
Galiba.
Kesin long'dan kesiyor ya.
Sıkıntı yok. Ben long'u vurdum. İki site olması lazım. Oynasana hızlı.
Abi çıkamıyorum bile ya.
S S yedi.
Erkek değil ki, bakmıyor.
Low galiba. Neyse.
Bombaya patlarım.
Çıktım gibi headshot diyorum ya.
Abi yirmi kere kill alacaksın dedim.
Patladılar.
yirmi kere öleceksin demedim amınıyım. Ona göre oyna.
Biz City'yiz ya. Biz biraz şey yapmamız lazım.
Şimdi analarını siktim onların ben.
Şu A'ya ben geçeyim mi bu el?
yirmi kere öldü adam.
<clears throat> A'ya geçeyim ben bu el. En kötü short yakın tutacağız.
Long'a Long'u yakıyor. Long'u yakıyorum.
Ya long'u agresif tutmazsak çok zor ya.
Ya bu yarı kafalılar izliyor büyük ihtimalle ya.
Musa abi short'a mı çıkacaksın, long'a mı çıkacaksın?
Devam devam.
Tamam.
Long'u yaktım.
Short yakın tutuyorum bu sefer.
Çıkamadı, çıkamadı long.
B, B tünel, B tünel.
Ölme, geldim, yardımdayım.
Mid'e smoke geldi.
Aldım bir.
Bomba B, bomba B.
Bomba düştü.
Gelsenize B'ye direkt. Var
Bomba B'de.
A W P var, A W P var, dikkat et, A W P var burada.
mı smoke?
Ben, ben dikkatini dağıtayım, sen çıksana istiyorsan.
A K alayım mı ben, bekle.
Yo yo gitme, vurur seni, direkt vurur.
Abi bu ne ya?
Bomba B, bomba B, B'ye gelin.
Short bir.
Abi çok canım çok az tünel.
Dönemedik bile ya. Bu adam tek başına bitiriyor ya.
Oğlum adam izliyor mu ya?
Mügen istemiyor ya bence.
Ensist.
Abi ben daha ne yapayım? Şorta koşar koşmaz adam tek etti, öldüm amına koyayım.
Abi şu X H var ya, bir değişik vuruyor ya. Çıkamıyorum adamın eğimine.
Evet evet.
Ben gene B'ye gidiyorum abi.
Ne olur ne olmaz.
Adamlar bence bir tık iyi iyiler sadece.
Olabilir. Bu arada bir cross'la oynamayı deneyeceğim.
Vural abi gitme vurursun bak. Vurur kafamdan yersin bakıyorum ya.
Dark kesiyor, dark kesiyor.
Long flash bu arada.
Ben A'ya dönüyorum abi. Tabi rushlama aman.
Long, iki tane long arkası bekliyor.
Long geliyor, evet evet.
Biri yarım yarım can, biri yarım can, biri öldü.
Side'ı da yaktı.
B temiz, B temiz.
Oğlum çıkmış ya. Nerede? Duvardan vuruyor bir de.
Site'da var.
Yandı bu arada.
Ananın amı!
Hadi lan alırsın.
Aldım iki de.
Helal.
Alırsınız lan.
Mustafa abi oynayalım beraber, bekle.
Kar abi.
Helal.
Helal.
Birebirsin.
yedi mermi. Long da abi.
Amına bomba bana çarptı ya.
Oha ya.
Adam beni dumanın içinden vurdu amına koyayım.
Abi başarabilirsin. Son on dokuz kill kaldı.
Oğlum tilt etme şu adamı.
Tamam ben yirmi vurayım.
<clears throat> Mid'den
A P atayım mı Mustafa abi?
He, nerede A W P mi?
yok demez.
Al yap bir şeyler ya.
Yapacağım.
Mid'den bir bakayım, düşürebildiğimi düşüreyim, info veririm size.
Kafayı yiyecek mermiyi.
Long yok, long yok.
Yeşil değişik ya.
Ee, bir tane long geliyor, long geliyor. Biri doksan dokuz yedi.
Abi hile var. Yüzde yüz hile var. Yüzde yüz bak.
Açılıp ölmeyelim bence.
Ne kaldı?
Mid'de çok vuruyorlar.
Short long'a gidiyorlar. Şey A'ya gidiyorlar short'tan.
Daha çıkmadan taradı adam ya.
Ebenin ama orospunun çocuğu Müge.
Orospu çocuğu. O nasıl vuruş?
Var var.
Anasını gibi bir itteyim.
Abi bu ghostluyor bu amına kodumun oğlu. Bu ya ghost ya hile amına koyayım. Başka bir açıklaması yok ya. De.
<laughs> Tüh ya. Allah var ya.
Bugün bana iki tane hile geldi. Net hile böyle. Var bu aralar hile.
Bir de Rus ya. Of. Başladık yine mesaiye. Long var abi. Çok iyisin.
Dikkat, tünel olabilir.
Bakıyorum, arkadan gelsene trade'ime. Yok, boş.
Çıkamıyorum ki adamın eğimi.
Tünel
Mid abi
Mid var, short
boş.
mid.
oynayacak.
Dur. Dikkat et önünde de kardeş.
Aşağı mı yukarı mı? Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı. Oha orospu
Arkalamaya çalışıyorum.
Abi çok geç info.
çocuğu nasıl vuran beni?
T- T-Base'deyim.
Ya senin.
Info var mı T-Base'deyim?
Mid var.
Short gelecek bir tane. Mid çıkabilir, mid çıkabilir.
B galiba mid to B abi. Evet, mid to B smoke geldi. B'ye dönün abi. Bu ne amına kodum. Çok pardon. C T.
C T var bir tane Mustafa abi.
Helal.
Nerede vurdun?
C T vurdu, C T yok.
Upper Tunnel'dayım. Kurdular. B kurdu değil mi?
Tünel temiz.
Ne face'ti oğlum ya. Hile var karşıda.
Yaktı burayı.
Sen onu harcarsın hadi.
A. Kutu arkası yedi biraz.
Solunda abi.
Box'ta da biri var.
Vay koluna kurban olayım.
<laughs>
Ah lan.
Double pick atıyorlar bir de ya. Bu kadar eminler ki kendine.
Aga.
Atla Spor. Devam. Enti
İşte ben bu yüzden
Hepiniz longa gitsenize.
Mustafa abi.
abicim bunların ta amına koyayım ben ya.
dört long yapın. dört long yapın. Hepiniz longa
Bunlar ya çok iyi takım ya da hileci amına koyayım.
Oh.
Longa alalım gelin.
Bir dakika.
Flash'ın var mı? Arkamdan gelirsin.
Bak nasıl yemedi o ya?
Long flash, long flash.
A W P mi oynasam acaba ya?
Abi benle çatış ne olur.
Kanka P doksan var.
Double pick atıyorlar abi, ne yapayım?
Flash attım demedin ki.
Long killer.
Ah mastik.
Daha üç killim ya. Bu maç zor abi.
Bir anda girsem mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillah.
Daha çıkmadım bile. <laughs> Bir çıkaydın keşke.
Adamlar çıkmadan vuruyor abi.
Çıkmadan sıkıyorlar çünkü yayında görüyorlar smoke'un içinde olduğunu, sıkmaya başlıyorlar amına koyayım.
Sikeyim bunları ya.
Bir dahaki maç yirmi beş alayım belki.
Hepiniz longa gidin ya. Longa, longa alalım yeter. Atacağım ben flash'ınızı, oynayın.
Geliyorum longa. Amın düdüğü.
Atıyorum flash.
Hadi bakayım.
Bugün bu şimdi de long yok. B'ye dönmüşler.
Dön abi dön dön. Oha.
Nasıl ölmüyor ya?
Bu ne oğlum, kapıdan çıkan götten yiyor amına koyayım.
Allah Allah.
Galiba ben diyeceğim şimdi. Dur. Short.
Ya saldım tabii ki de, bu saatten sonra çevireceğiz mi maçı amına koyayım? Bir an önce ölek de bitsin bu, bu, bu çile.
Ya be. <laughs> Ya kanka bir git Allah aşkına. Nasıl bekliyor orada ya?
Ee, kaldı son on yedi kill Mustafa abicim.
Aynen. Mustafa. Mustafa'ya katılıyorum. Bu maç İlker'in gülü almaz, sayılmaz çok. Ben ikinci maç.
Bence de bu sayılmasın iyice <laughs> kardeşim.
Ya yok abi, ben ben tek ben bu yüzden tek başıma girmeyi seviyorum bu o C S'sine.
Dedim.
Abi o fark etmiyor ki, yine geliyor.
Yo fark ediyor ya. Tek başıma girdiğimde karşıya potlar çıkıyor. En azından vurabiliyorum. Ekiple girdiğimde amına koyayım karşıdakiler hep amına koyayım e-sportçu ya.
Şimdi bize keleş var ya kanka bak. Ahmet'in sen yani keleş olduğu için karşıya da iyi geliyor.
Abi tamam kaçtakiler de hile de hani bir de geçersin ya.
Bilmiyorum abi. Longa bayağı bomba geldi.
Bu smoke da vardır kesin. Smoke da vardır kesin bir tane.
Vardır yüzde yüz.
Kimselam.
Şurada bir yerde yatıyordu.
Dayı B'ye dönelim. Ben B'den atladım ama.
Biri gitti.
Long orada. Long orada çok.
Smoke arkası. Biliyor, izliyor bu arada Mügen ya. Hı.
Piç Müge. Lower'a bakıyor.
Çok iyisin abi. Oyna.
Biri daha var site.
Evet.
<laughs> Lower abi.
Nerede o kartını yerle bir ettiğim? Gel buraya gel.
Biri short geliyor.
Amına kodum.
İzliyor ha, dikkat et.
Diğeri nerede?
Short çıkacak.
Short short short.
Bombayı al kur.
Bomba nerede lan?
Helal.
Bu Fiketya oynamayı biliyor ha.
C T'de bomba nerede?
Kim?
Bunun ağzına vereyim.
Fiketya.
He, o iyi.
Çoban gibi bot değil amına koyayım.
Bot dediğin adam sekiz vurdu yalnız. Patlak.
Siktir yarrağım.
<laughs>
Ben hiç vuramıyorum ya. Gördüğüm gibi
Long flash atarım.
Saçlar.
headshot atıyorum.
Long flash atarım hızlı oynarsanız.
B'de ses yapacağım ben.
Coco chips. Coco chips.
Geç kaldık ya. Girme.
Long'da ne var?
Aa.
Long açılmış. Long açılmış.
Ölme. Helal.
Bravo abi. Bir tane daha var. Bir tane daha var kesin.
Sağda abi.
Short yok.
B öldü.
Bravo.
B,
Bir tane daha var bence. Long bir tane daha var.
B boş. Bir kişi var.
Yedi o, yedi bayağı yedi. Pit mi? Nereden? O mermi nereden geliyor? Ne oluyor amına? Bu ne lan?
Long'dan sıkıyor abi, long'dan. Orada ha.
B, bir tane B kapı, B kapı,
Diyelim.
O boş abi. A boş, A boş, A boş.
B kapı. Son B, son B kapıda.
Gel gel abi. Koruyorum ben seni, gel.
Hadi Ahmet abi vurursun.
Bence hiç göstermeyin.
Tamam.
Kapı, kapalı tut, kapalı tut, gösterme.
Mustafa abi şurayı kursana. Neyse tamam orayı. Mid'de.
Short gelme ihtimali de var, dikkat et.
Göstermeyeceğim ya.
Platforma gidebilirsin long'da.
Abi rush'la,
Gözükmüyor ki kurduğu yer.
Gözüküyor.
rushlayabilirsin abi.
Platformdan gözüküyor. Platformdan gözüküyor. Git.
Keşke gitmeseydim. Heh vurdum geç.
Helal. Tam saçlar ihtimali hala var.
Ya maçı döndürürsek Mustafa abi yirmi vurur da.
Ya ben Kalaşnikov'la iyiyim amına koyayım.
Ha.
Aha. Aynen.
Bu el çektiler bu arada.
<laughs> Hadi abi hadi alak şu maçı ya. Abi A mı gidiyoruz B mi gidiyoruz?
Hepsi adam bekliyor.
Hiç longa girme, geç kalıyoruz spawn'dan.
Orospu çocuğu. Sen nereden beni görüyorsun?
Short yakın.
Abi bu Mügen. Bu Mügen var. Mügen senin ananın amına koyayım.
Mid A W P.
Orospunun çocuğu.
Long içi, long içi, long açıldı, long açıldı.
Seni ben yedi ceddini sikeyim.
Tamam.
Amına kodumun oğlu.
Buradan görmüyor beni. Çıkarsa.
Ananın senin ballı götünden kan alayım. Orospunun evladı. De. Amına kodumun piçi seni.
Evet.
Anasının amcığını siktiğimin evladı seni. De.
Vurdum abi onu.
Geliyorum, beraber oynayalım. Short oynayalım bekle.
De.
Dur bir dakika, midi smokelayalım abi.
Oo, short geldi. Geliyor short rushlıyor. Bir kere daha.
Lan kodumun oğlu ya.
Alabildiğimiz kadar alalım işte ya.
Mügen beni duyuyorsun, elindeki tuttuğun o keleş ebenin amına girsin he mi?
La oğlum oturuyor beni bekliyor. Tam nereden geleceğimi biliyor ya.
Müge'nin göt deliğini iki delik daha açıp bowling topu diye fırlatayım ben de. Orospunun çocuğu. Sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum yarım saattir. Ne kodumun evladı ya.
Nereden geleceğimi her zaman biliyor.
Long var, long var.
Oh laf etti kafaya.
Aptal orospu çocuğu ya.
Kim koşuyor ya?
Mid var.
Var mı flash'ınız?
Be- Ben gideyim mi abi? Al size bombayı emanet ediyorum.
Mid flash geldi.
Ananı amına.
Dark'tan geliyor muhtemelen.
Short geldi, short geldi dibimizde.
Geldi geldi. Çoban dikkat et.
A K'si var. Burada.
Hiç beğenmedim Gürkan ya.
Oğlum bu görüyor musun bu arkası? Niye sıkıyor?
Abi öldürün. Çok ca- canı çok az. Birini aldım da biri kaldı.
Aldım abi.
Taradım birini.
Long gelecek.
Çıkma biri.
Abi ölün de bitsin şu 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 şu, şu şey bitsin.
Aa.
Devam.
Ölün de bitsin bu bu cefa.
Oynayalım long'u.
Mid'de.
Geldi ya. Bombayı atma.
Mid var bir tane. Mid var.
Öldüm muhtemelen ya.
Bombayla kendini patlat. Bomba yok mu?
Mid kanka mid.
Bombayla patlat kendini.
Yok ki abi. Ya vuracaksan vur hadi orospu çocuğu.
Oh be.
Dursun da.
İlk elin bini almaz ya.
Aynen Kanzi yirmi kill falan ya. <laughs> Eline sağlık Mustafa abi.
Oynamıyorum amına koyayım.
Tek gireceksen gir Mustafa sen.
Niye gel belde tak ya?
Gel gel bel ya, sayılmaz bu.
Yok oynamıyorum.
Niye ya?
Tek gir kanka.